Dünya 7 milyar 750 milyon insana ev sahipliği yapıyor. Çoğu kentlerde yaşıyor. Yeşil alanlar daralıyor. Peki kentte tarım yapma seçeneği ne kadar gerçekçi? Örneğin LED lambalar aracılığıyla güneş ışığı almayan binalarda bile sera kurulabilir mi? LED ampuller gece gündüz aydınlatma sağlıyor ve bitkiler yılın herhangi bir zamanında hasat edilebiliyor. LED'ler seralarda standart aydınlatma çözümleri haline gelmeye başladı. Uzun zamandır burada Hollanda'daki Signify laboratuvarında testlere tabi tutuluyorlar. Avrupa'nın en büyük aydınlatma üreticisi ve Hollanda teknoloji devi Philips'e bağlı olarak. Şirket şimdiye kadar LED aydınlatma sistemleriyle yaklaşık 1000 sera donattı.
We have four colors inside.
İçeride 4 renk var.
So it's red, it's blue, it's white, and it's far red.
Kırmızı, mavi, beyaz ve uç kırmızı.
And far red is typically pretty unknown to us because it's outside of our eye sensitivity curve.
Bu uç kırmızı tipik olarak çok bildiğimiz bir renk değil. Çünkü görme duyarlılığımızın dışında.
Dikey iç mekan tarımcılığı büyük potansiyele sahip bir pazar ve LED ışıkları öngörülebilir ve yönetilebilir hasat için bir güvence.
Yeah, so what you see over here is a dynamic light fixture that can change in color.
Burada gördüğünüz şey renk değiştirebilen dinamik bir ışık armatürü.
And by changing the color during the trial or just before the end of, so just before harvesting, we can, for example, influence the Brix value of strawberries, so that's the sweetness of the strawberry, but also make it a little bit more hardier, let's say, so that it's better to transport.
Deneme sırasında veya bitmeden hemen önce, yani hasattan hemen önce renk değiştirerek örneğin çileklerin Brix değerini etkileyebiliriz. Bu çileğin tatlılığını sağlıyor. Ancak aynı zamanda biraz daha sert hale de getirebiliyor. Bu da nakliyesini kolaylaştırıyor.
Şirket müşterilerinin ihtiyaç duyduğu aydınlatma armatürünü hesaplıyor. Fuşya rengini üreten sadece kırmızı ve mavi ışıkta kullanılabilir. Bu tasarruf da sağlar. Işık karışımı bitkilere ve ortamın aydınlığına bağlı. Örneğin Sibirya'daki seralar İspanya'dakinden daha az güneş ışığına sahip.
Yeah, so the market is growing super fast.
Pazar süper hızlı büyüyor.
If you look at reports that are out in the market, you see a real trend that LED lights are becoming more interesting.
Pazarla ilgili farklı raporlara bakarsanız LED ışıkların ilgi çekici hale geldiği yönünde gerçek bir trend görürsünüz. Ayrıca para kazanmasalar Rusya'daki Agroinvest gibi şirketler 25 hektarlık alım yapmazdı.
Also, it's not because they don't make money that companies like AgroInvest in Russia would buy 25 hectares.
25 hektar 400 kilometrelik LED ışığına denk geliyor ve bu bugüne kadar gerçekleştirdiğimiz en büyük projeydi.
And 25 hectares, it's around 400 kilometers of LED lights. And that was the biggest project we did to date.
Aydınlatma sistemlerini satın alan bir diğer müşteri de Hollandalı domates çiftliği Wim Peters. Seraları 16 hektar yani 20 futbol sahası kadar bir alanı kaplıyor. Ekinler alttan kırmızı LED ışığı ve yukarıdan yüksek yoğunluklu, yüksek basınçlı sodyum yani HPS lambaları ile aydınlatılıyor. Şirket milyonlarca euroluk yatırım yaptı. Domates sarmaşıkları 6 metrelik inanılmaz bir yüksekliğe kadar büyüyor. Yetiştiricilerin tepelere ulaşmak için asansöre ihtiyacı oluyor. Şirket LED ışıkları kullanarak ışıksız hale kıyasla daha büyük ve daha istikrarlı hasat elde edebiliyor.
We have the positioning of the LED in the middle of the crop.
LED ışıkları mahsulün ortasında konumlandırdık.
Research
Araştırmalar LED'in bitkinin üst kısmından yaklaşık 80 cm ile 1 metre aşağıda olması gerektiğini gösteriyor.
Shows us that the LED must be about 80 centimeters to 1 meter below the top of the plant, because the top of the plant is infected by the HPS lighting and daylight, and 1 meter below, the effect of the daylight and the HPS light is gone.
Çünkü bitkinin üstü HPS aydınlatma ve gün ışığından etkileniyor. Ve gün ışığıyla HPS ışığının 1 metre altında bu etki bitiyor. Domates çabuk bozulabilir. Uzak ülkelerden gelen konteyner gemileriyle kolayca taşınamazlar. Ancak seralarda kolayca yetiştirilebilirler. LED ışıkları sayesinde daha fazla hasat yapabiliyorlar. Kış ortasında bile haftada 20 ton.
It's nice.
Güzel.
The taste is very sweet.
Çok tatlı. Önemli olan tadının ağzınızda daha uzun süre kalması.
What's important is that the taste stays in your mouth for a longer time. So it's not only that the taste is gone immediately.
Yani tat hemen gitmiyor. Domatesten aldığınız bir ısırıkla tadına bakmış oluyorsunuz.
You taste a certain bite of the tomato.
Tabii ki bitkileri tüm yıl boyunca aydınlatmak çok fazla enerji gerektiriyor. Bitkiler ve zemin arasında uzanan borular aracılığıyla sağlanan ısıtma sistemleri de öyle. Şirket bunu üretmek için gaz yakıtlı bir elektrik santrali işletiyor. Bu tür tarımın büyük bir dezavantajı. Yapay güneş ışığı üretmenin neden olduğu enerji maliyeti. Şimdiye kadar bildiğimiz tarımda ise güneş bedava.